Benim sesimi kimse duymuyor Allah'ım. Bizi yalnız bırakma Allah'ım. Bizi sen yardım et Allah'ım.
Doğu Türkistanlı anneler kan ağlıyor. Çin devletinin alıkoyduğu çocuklarına hasretler.
Bütün dünyadaki anneler, gözümün önünden çocuğum kaybolursa ödüm kopuyor diyen anneler, sizlere sesleniyoruz. Biz de sizin gibi anneyiz. Çocuğumun kılına zarar verirseniz dünyayı yakarım diyen anneler, biz de sizler gibi anneleriz. Gerekirse çocuğumuz için canımızı veririz.
Çin'in baskısından kaçarak Türkiye'ye sığınan Uygur Türk'ü 5 anne, Çin devletinin toplama kampına aldığı çocuklarına 5 senedir ulaşamıyor. Çocuklarının hayatta olup olmadığını bile bilmeyen anneler evlatlarına kavuşmak istiyor.
Bakın, bu kızım 1,5 yaşında kalmıştı. Arkamdan gelmişti. Nasıl bir anne çocuğunu koyabilir? Ben bu çocuğumu hiçbir bırakmam. Anne çocuğunu herkes bırakmaz kardeşlerim. Lütfen sizlerden, lütfen. Bizlerin sesimizi acıyın. Bizlerin seslerimizi duymak çalışın.
Müslüman olan çocukların zorla dinlerinin değiştirildiğini söyleyen anneler tüm dünya liderlerinden yardım bekliyor.
Ben 5 senedir göremiyorum çocuklarımı. Ben nasıl dayanacağım?
Anneler seslerini duyurabilmek için 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde İstanbul'dan Ankara'ya yürüdü.
Biz kadınlar olarak erkekler dayanamayacak yerlerde yürüdük. Hasta olduk, bayılanlar oldu, düşenler oldu. Ama çocuklarımız için biz yaptık.
5 senedir bir sonuca ulaşamayan Doğu Türkistanlı annelerin tek isteği çocuklarına bir an önce kavuşabilmek.
Bizlerin seslerimizi duyun. Lütfen sizlerden, lütfen.